Adı Afet. Aslında her gittiği okulda öğrencilerinin taktığı isimle... Doğa Afet! Eğitimci bir ailenin eğitimci kızı olarak yetişti. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Anne ve babasını bir trafik kazasında kaybedince küçük kardeşi Kerem'in sorumluluğunu almak da Afet öğretmene düştü. seni <laughs> Anadolu'nun her köşesini gezdiler küçük kardeşiyle. Lojman <laughs> burasıdır, öğretmen hanım. Ve her gittiği yerde evlenmek isteyenler oldu Afet öğretmenle. Ama o kardeşine tokat attığı için hiç affetmediği Tekin öğretmeni asla unutamadı. Öğrettikçe öğrendi. Ezberci değil, yaratıcı eğitimden yanaydı. Ali <laughs> Sivri dili her yerde başına bela açtı. Ve bu nedenle son sürgün yeri İstanbul Rıdvan Kanat Lisesi oldu. Hepimiz sınıflara daha çok eğleneceğiz bu okulda.